Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün inanılmaz bir video ile karşınızdayım. Bu bir isyan videosu. Bazı arkadaşlar iyi oldu sana falan filan diyebilir. Diyebilirsiniz abi. <laughs> Gerçekten çok kötü ya. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. En üstteki maçı boş verin, o zaten. Bir altındaki maçın kart seviyelerine bir bakar mısınız? 14 seviye barbar, 13 seviye kraliyet devi, yavru ejderhası 13 seviye. Bu maçı da boş verin. Ama şu maça bir bakın. Yarasası 14 seviye, prensesi 13 seviye ve sadece 10 seviye şeyi var. Elektro büyüsü. Diğer bütün kartları 12 seviye üstü yani gördüğünüz gibi. Yine de ben elimden geleni yaptım. Bayağı bir oynadım. Bir saat falan filandır oynuyorum bu videoya girebilmek için. Gördüğünüz gibi zafer yenilgi, zafer yenilgi, zafer yenilgi, zafer yenilgi, zafer yenilgi. İki tane zafer üst üste alabilseydim eğer şey yapacaktım. Direkt videoya girip ikinci mücadeleciye çıkmaya çalışacaktım. 5250 kupaya geldikten sonra iki maç kazanıp ikinci mücadeleciye çıkacaktım. Şansım da yaver giderse ama olmuyor abi. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın lütfen ya. Gerçekten çok sevinirim like atarsanız, destek olmuş olursunuz. Gerçekten elimden geleni yapıyorum, olmuyor. Kart seviyelerim çok düşük kaldı. Yani artık yükselmesi gerekiyor. Şuradaki efsanevi sandığı açacağım ama bir maç yapayım, siz görün. Hak vereceksiniz. Kart seviyelerimi yukarıya taşımam lazım. Yoksa gerçekten çok zor işim. Olmuyor ya gerçekten. Yani ne yaparsam yapayım olmuyor. Yani bir de demoralize oluyor insan, tamam mı? Bir yeni bir kazanıp bir kaybet, bir kazan, bir kaybet, bir kazan, bir kaybet. İnsanın şeyi kalmıyor artık, hali kalmıyor. Morali kalmıyor falan filan. Bu videoyu da isyan videosu olarak çekiyorum. Evet, 12 seviye güzel bir kart attı. Helal olsun kardeşim benim ya. Alev topunu atmak zorundayım ki destem dönsün. Başka şeyim yok. Güzel. Kuleye de vurduk birazcık. Bakalım kartları. Evet, 13 seviye çok iyi ya. Abi harika ya. Cidden. İnanılmaz. Nasıl tutacağım onu? Elektro büyücü. 12 seviye çok güzel. Çok güzel. Aynen kardeşim. Tomruğu kaç seviyeydi acaba? Çok merak ettim. Evet. Evet. Şekil 1A yani. Hani söylememe gerek yok. Adam sadece kraliyet devini yani şeyden bırakması yeterli yani, anladın mı? 800 ne kadar hasar verdi sırf onu yaptığı için? Döndü galiba. Yanlış attık. Güzel. Çok iyi. Ne kadar hasar verdi ya? Benim kulem 2000, 3000'e yakın. Sadece kraliyet devini kuleden köprüden attı ve 2000'e yakın hasar verdi. Çok güzel. Evet. Mevzusu bu. Çok iyi. Güzel attı. Alev topunu atacağım. Yani başka şansım yok. Allah'tan adam ufaktan hataları falan filan yapıyor da biraz biz de vurabiliyoruz. Köprüden at paşam. Orayı sana bırakıyorum. Ben diğer tarafa gidiyorum. Kafana göre takıl. İskelet ordusu gelir mi? Oraya da onu atıyor. Güzel. Çok iyi ya. Abi gerçekten yani iyiymiş. Şunu atacağım, tutamayacak muhtemelen onu.
Bir tane vurur. Vurdu. Abi şöyle ufaktan çıkayım diyeceğim. Havadan acaba kartı var mı? Çok merak ediyorum. Cellatı vardı. Onu gördük. Cellatını atacak muhtemelen. Ters tarafa da bunu atıyorum. Yok. Alev topunu atsam zamanında iyi olurdu da. Alev topunu atsaydım iyi olurmuş. Dur bir dakika. Bir tane daha vur. Harika. Tamam. Şu anda iyi. Şunu şuraya atıyorum. Aynen. Onu atmaya iyiydi. Bir dakika. Şöyle biraz geriye tep. Şöyle arkadaki cellatı alsak. Ve şunu şöyle atsak. Abi o olmaz. O olmaz bu arada. Bir şey söyleyeceğim. O olmaz. Abi onlar olmaz ya. Hop. Diğer kule gidiyor. Diğer kule gidiyor. Balon atsam gidecek. Abi bir dakika. Şöyle atacağım. Çok vurmasın diye. Çok vurma. Diğer kule gidiyor mu? Atıyorum lan. Şaka mı? Bu maçı almam gerçekten mucize. Bu maçı almam gerçekten mucize. Allah'ım, adam kötü oynadı gerçekten bu arada. Yani bu seviyelerle bana kaybetmesi gerçekten acıklı oldu adam için. Kötü oynadı bence. Ama almam iyi oldu. Videonun giriş maçının alınması iyi oldu yani. Siz de yenildiğim bir maçı seyretmiş olmadınız. Ama gördünüz, ne demek istediğimi gördünüz. Adam kötü olmadıktan sonra, kötü oynamadıktan sonra, hata yapmadıktan sonra kazanma şansım pek yok. Şunu bir dahaki maç açacağım abi. Bir maç daha yapıyorum. Yani şu anda şeye geçmem mümkün değil. 5300 kupaya geçmem mümkün değil. Dükkanda yeni kartlar varmış. Hemen bakıyoruz. İksir golemi. Güzel. Goblin çetesi. Güzel. İyi. Ender'i aldım. 40 tane Pekka'yı. Destansıları zaten almıyorum zaten, siz de biliyorsunuz. Yani bir de kulüpten bir şey isteyeceğim ya. Dur. Son maç. Bir şeyler diyor kulüp. Kulüpten takas. Bir dakika bir dakika, ne istesem diye bir şu anda bir şey yapıyorum. Beyin süzgeci 250 kart. Şey yapabilirim ya. Kara Prens yükseltebilirim veya balonu. 10 kart gelecek Kara Prens'e. Ben Kara Prens alayım abi. Aynen. Bir dakika. Kulübe gidiyorum. Kulüpte kart iste. Destansı kart. Destansı. Kara Prens isteyeceğim. İstiyorum. Yerine ne versek abi buradan? Şey verebilirim ya. Şundan verebilirim. Ekledim. Takasımı veriyorum. Onaylıyorum. Hadi bakayım. Kara Prens. Evet. Sait attı. Teşekkür ederim Sait. Sağ ol Sait.
Çok önemli değil ya.
Sait <laughs> de yanımda bu arada. <laughs> Direkt. <laughs> Bunu bir dahaki maç açacağım arkadaşlar. İyi ya. Kara Prens. Kara Prens ne durumda? 11 kartta Kara Prens'e verebiliriz. Biraz Kara Prens çıksa güzel olur aslında. Şey de açamıyoruz. Büyük bir teklif gelse vallahi açacağım ya. Abi adamın zaten şey kulesinin şeklinden kart seviyesini anlayabiliyoruz. Ne atacağız? Şunu atacağız. Allah'ım Allah'ım. Allah'ım çok vurdu. Tamam. Tamam, vurdu biraz. Okey.
Elektro büyücü atabilirdim bu arada. Çok hızlı oldu. Çok her şey aniden gelişti arkadaşlar. <laughs> Elektro büyücü atsaydım iyiydi. Oğlum ne cadısın sen ya. Oy abi ne yapabilirim ki ya? Biri bana anlatsın ya. Şöyle atacağım. Cadı önden geliyor. Hacı sen kralsın ya gerçekten. Ama var ya şu anda tamam abi bir şey atmayacağım o şeye. Çok, çok güzel. Adam gereksiz bir yerde iksir kaybetti. Bunu tutmakta biraz zorlanacaktır diye umut ediyorum bu arada. Evet şöyle gidiyorum. Ve tersten kara prens atıyorum. Bütün iksirimi kullandım abi. Evet güzel. Şu anda her şey yolunda bence. Kara prens vuracaktır. Şöyle atıyorum abi. Şöyle. Tamam güzel. Kara prens vuruyor. İyi. İyi. Adam orada. Ama şöyle bu sefer yemez. Şöyle attım. Tek atamadık bu arada. Olsun. Tamam. Adam yine bir yerde ufak bir hata yaptı. Bak hata yapmasa kalsın. Ulan artık hatalara bakıyoruz ya. Yani benim yapacağım şey şu anda ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben kusursuz oynamam lazım. Hiç hata yapmamam lazım ve adam hata yapması lazım. Artık bundan sonra böyle galiba. Yani bu. Şöyle yarasa atıyorum ki boş gitmesin. Gidiyor galiba. Bence çok iyi. Yarasalar çalışıyor. Çarpması yoksa bence çok iyi. Aga var ya bir şey söyleyeceğim. Kartopu olmasaydı çok iyiydi. Ama şu anda benim bence iksiri yok. Ben bunu tutarım şeyle, koç biniciyle beraber ve aynı zamanda atağa çıkarım. Tamam. Bence güzel gidecek o. Onun yanından geçen çok yanlış attı. Buralarda da hata yapılıyor mu lan? Çok güzel. Şöyle abi ne atsam bilemedim. Bak hata, bak. Hata yaptım yine her zamanki gibi. Şöyle attım. Balon vurmadı ya. Balon vuraydı iyiydi. Balon niye vurmadı Sait?
Balon niye vurmadı? Elektro büyücü olduğundan dolayı olabilir mi?
Agacım şöyle tomruk. Tamam. Tamam bir dakika. Tamam şunu şuraya veriyoruz zaten. Bir dakika şu anda arkadaşlar konuşmuyorum. Ters tarafa balonu atacağım çünkü orayı tutacak eminim. Tamam güzel güzel güzel. Şunu şöyle atacağım. Elektro büyücü gelmemiş. Şunu şöyle atacağım ya bir dakika. Tamam elektro büyücü gelse bile o bir tane vuracak.
Aldım.
Aldım da kaybeder miyim burayı sence Sait?
Saniye etmez ya.
Şöyle atacağım abi. Çok güzel. O da yanlış yere zıpladı. Abi bir şey söyleyeceğim. Vallahi şansa kazanıyorum. Bak çok ciddiyim ya. <laughs> Tam kendimi biraz ezmeyeyim. Yani güzel. Son iki maçta iyi oynuyorum gibi. Siz ne düşünüyorsunuz şu anda? Yorumları mutlaka yazın arkadaşlar. Çaresizlik maçları bunlar gerçekten. Bakalım klandakiler ne diyor? Hadi bakayım. Selam melam diyenler var. Eyvallah. Klana da selam olsun. Sait'in klanı bu arada arkadaşlar. Benim değil. Bana sakın abi klanı aç falan filan şey yapmayın. Sait'in yani. Benlik bir şey yok. Sait Akkaya. Sait. Aa,
Yok.
Vurdu. Vurdu. Bu şey Sait'e bakarken oldu bunlar ama aldık, güzel.
Odaklanman lazım.
Odaklanmam lazım, güzel. Şöyle Kara Prens'te atabilirdim ya. Alır mıyız? Alırız. Tamam, sıkıntı yok. Kara Prens'te atabilirdim. Allah'tan çarpması yoktu. Tamam hacım. Bunun kart seviyeleri nasıl sence Sait? Normal gibi.
Normal şu anlık bence.
Keşke. Tamam, gayet iyi bence. Tam sıkıntı yok. O bence kuleye vurur. Çok güzel.
10 numara.
Şöyle ben bayağı bir odaklandım oraya, anladın mı Sait? Bir şey söyleyeceğim Sait.
Efendim.
Ben şey yaptım. İksirim 2 iksir gitmiş olabilir Sait.
<laughs> Görmezsin.
Dur dur, tamam, çok iyi. Adam şey yaptı. Güzel güzel. Şu anda iyi gidiyoruz. Tamam, gayet iyi. Adam şahane oynuyor ya. Şu ana kadar adam şahane oynuyor. Ben biraz iksir bekleteceğim. Tamam. Sıkıntı yok. Şu ana kadar adam hata yaptı bayağı. Şuna şöyle vereceğim abi. Ve şöyle vereceğim. Vuracak mı? Vuracak. İkisi de mi vurdu? Lan vurma lan! Ya abi. Onunla mega şövalye atmam lazım. Ya Allah Allah. Gerçekten inanılmaz. Adamın sadece şeyleri iş yaptı. İş yaptırdık ya. Alev topu atacağım ona ya. Çıldırmamak elde değil. Adam, ben de hata yapıyorum ki. Ben de iki tane hata yaptım ve aynı hatayı yaptım. Adam ne yaptı lan? Vurur o. Helal olsun kardeşim benim. Şunu atıyorum ya. Ve şöyle atıyorum. Vurma lan kuleye! Vurma! Abi bir şey söyleyeceğim. Düşmüyor. Ha, aferin sana. Yavru ejder. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kuleye. Çok güzel. İyi şeyler olmuyor değil. Aynen, bu sefer yemeyeceğim abi. Evet, güzel. Abi alev topu kullanıyor adam. Ters tarafa balonu salıyorum abi. Kimse kusura bakmasın şu anda. Çok güzel. Balonu tutamaz. Hatta Kara Prens'i de salıyorum. Kobraları saldım. Tamam, Kara Prens'i o alır. Umarım. O Pekka da eridi ki. Ya abi bir şekilde tutuyor ya. İnanılmaz. Şöyle atıyorum. Onu aldık. Pekka gitti. Bir dakika. Orayı aldık. Ben şunu atmak zorundayım abi. Çünkü kule gelmesi lazım. O kuleyi 16 canla tutabilir miyiz Sait sence? Orayı saldım abi.
Çok zor. Şeyi var, büyüsü var.
Orayı saldım. Şöyle gidiyorum. Tamam. Havadan yerden tercih etti. Şöyle veriyorum. Bir şey söyleyeceğim. Ya senin ben ağzını burnunu kırdım ya. Bir salla. Bir tane vurdu.
Vurdu bir tane. Of.
İki tane. O gidiyor bak, gidenleri görüyor musun? Ve yavru ejder attı oraya.
Alev topu var.
Arkadaşlar video şansı. Video bak işte baya saçma oluyor ama video işte, anladın mı? Baktığın zaman normaldeki hali görüyorsunuz. Üst üste 3 kere normalde kazanamamıştım. <laughs> Ben buradaki şey efsanevi sandığı şu anda alıyorum arkadaşlar.
Ve geldi. Ne geldi?
Buz büyücüsü geldi.
Ne geldi? Yoktu ki bu. Var mıydı?
O varmış. 10 seviye bir de.
Bir dakika, bunu ben ne ara aldım da geliştirdim? Ha, başka bir deste yaptığım için aldım geliştirdim. Tamam. Olduğunu bile bilmiyordum gerçekten. Güzel olsun. Güzel. Başka kart çıkmayan efsanevilerim falan filan vardı aslında ama onları klanla takastan alırız. Klan işe yarıyor. Son maçımı yapayım. Kaç dakika oldu? 14. Bu maçı da yenileyim artık bir zahmet. Eğer bu maçı yenilmezsem bir dahaki video arkadaşlar ikinci mücadeleciye çıkma videosu olacak. Bu maçı alırsam şu anda bana şans dileyin. Şu anda şans dileyin.
Adam 9 seviye bu arada.
Lütfen, fark etmez abi. Seviyeler önemli. Kart seviyeleri. Lütfen yorumlarda bana şans dileyin tam şu anda. Tam 9. Güzel geldi.
O da 9.
Tamam 9. Güzel geldi. Bu adamın galiba destesi çok kimyası yüksek bir deste. Çünkü bu seviyelerle beraber ya da yan destesini oynuyor olabilir mi sence Sait?
Olabilir bu arada.
Yanlışlıkla yan destesiyle girmiş olsa?
Belki
Ne diyorsun?
Bu adamı yenebilirsin ya.
Ben atmayacağım. Onu attım. Bırakıyorum. Biraz vuracak. Vursun. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle direkt köprüden çok güzel. Şöyle de arkasına. Tamam. Vursun bir tane. Problem değil. Ay ben bunu hiç sevmiyorum bu muhabbeti.
Bir tane gitti.
Bir tane gitti de o. Tamam. Şöyle yapacağım abi. Abi tamam.
Levelleri çok düşük.
Adam şey yan destesiyle girmiş olabilir. Çok güzel ana kuleyi açtırdı. Harika. Şöyle bir alev topu atsam çok... Ya atmıyorum alev topu ya. Oğlum ana kuleyi alıyorum.
Ana kuleyi aldım lan.
Abi şansım var. Bir dakika, şans dilediğiniz için oluyor bütün bunlar. Yorumlara yazdınız, like attınız falan ya ondan. Atıyorum abi direkt balonu, salıyorum kobrayı. Tamam, bunun üzerine şöyle atıp şöyle yana doğru ittiriyorum abi. Tamam, problem yok. Vursun bir tane. Tamam. Şimdi ama Tesla'sını kullandığı için Hacı adam köprüden bırakıyor. Ne diyorsun Sait?
Spamcı.
Biraz sıkıntı yaşayacağız ama çok vuramayacak. Tamam, vursun bu arada ya. Ben bu kulesini alacağım. Diğer kulesi... Ya kulelerin ikisi de eşitlendi aslında. Fena değil.
Çok hafif bir destesi var bu arada.
Önüne bir şey atacak. Hadi yaratmadı. Şöyle atıyorum. Şu git. Şöyle atıyorum. Tamam, güzel, vurdurmadık. Ya şimdi ben Mega Şövalyemi şey harcamam lazım aslında bakarsan. Tersten gideceğim abi. Çok iksir kullanmıştır diye tahmin ediyorum. Evet. Şöyle bir saniye. Arkadan Kara Prensimi atıyorum ve alev topunu atıyorum bunları artık. Dur dur. Atmıyorum alev topu falan. Bekle. Balonu atıyorum abi. Bu sefer tutamayacak diye düşünüyorum balonu. Hatta yarasaları da atıyorum. Hatta şöyle şunu şöyle attığım zaman Artık açılabilir misin? Adam bu seviyelerle beni yenerse şey yaparım ha. Ya abicim bir... Abi helal olsun sana ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu adam oyuncu ya. Vallahi bak oyuncu. Tersten gidiyorum abi bu tarafa. Şöyle yarasalarla destekliyorum. Adam oyuncu. Benim iksirim kalmadı şu anda. Ya! Hayır! Abicim hayır hayır. Alev topunu yanlış yere attım değil mi hemen? He?
Herhalde.
Alev topunu yanlış kuleye attım. Kısmet değil ya. Kötü oynadım galiba ben. Küçümsedim adamı. Seviyelerinden dolayı. Her zaman rastlamıyoruz böyle seviyeleri arkadaşlar. 9-8 falan filan. Yenmem lazımdı. Hata yaptığımı düşünüyorum. Bir iki yerde ama adam da şimdi sağlam oynadı yani. Hani ne yalan. Başta maça girer girmez afalladı falan. Destemi anlamaya çalışırken bayağı bir hasar yedi de anladıktan sonra nasıl durdurması gerektiğini hesap etti. Bence çok sağlam oynadı adam. Adamın oyunculuğundan dolayı tebrik ediyorum bu arada. Kendimi de kınıyorum burada. Yenmem lazımdı bu maçı. Ama olsun. Ama olsun. Olur böyle. Bir dahaki maç söz veriyorum. İkinci mücadeleciye çıkacağız. Buraya çıkacağız abi. Buraya çıkıp sandığı alacağız, buranın sandığını. Artık geliştirmemiz lazım destemizi. Yoksa bize rahat vermeyeceğiz. Rahat vermeyecekler. Buralarda tıkanıp kalacağız. İyi maçlardı. Ben yine de videodan keyif aldım. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Bu tarafta bir önceki video var. Bu taraftan da oynatma listesine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bütün Clash Royale videoları burada. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.